Hepinize selam millet. Bugün Kled'i son olarak ve detaylı bir şekilde anlatacağım size. Öncelikle Kled'le bilmemiz gereken şeyler yetenekler. Tabii ki yetenekleri anlatacağım ama yeteneklerden önce bahsetmek istediğim asıl olay Kled'in matchup'ları. Kled'in matchup'larına göre aldığı ürünler, aldığı spell'ler ve aldığı eşyalar değişir. Bunun için çok fazla oyun oynamanız ya da çok fazla video izlemeniz, videoyla öğrenmeniz ve hangi şampiyona karşı nasıl oynamanız gerektiğinizi bilmeniz lazım Kled'le güzel oynayabilmeniz için. Hangi şampiyonlara karşı güçlü, hangi şampiyonlara karşı daha az güçlü, bunları bilmeniz gerekir. Hangi durumlarda bota oynanır, hangi durumlarda mid'e oynanır, hangi durumlarda jungle'la beraber hızlı bir şekilde karşı jungle'ı counter'larsınız. Bu gibi soruların hepsini matchup'larda size göstereceğim. Bu videonun asıl amacı Kled'i tüm özellikleriyle, tüm kendi benliğiyle detaylı bir şekilde anlatmak. Şimdi hızlıca yeteneklerinden bahsetmeyeceğim. Detaylıca ve yavaş bir şekilde yeteneklerini açarak anlatacağım size. Öncelikle pasifini anlatacağım. Pasifi çok detaylı pasif. Ben size bunu videolarda iki tane can barı var. Can barı bittiğinde işte alttaki cesaret barını doldurup tekrar binebiliyorsunuz diye bahsediyorum ama Kled altındaki Scarl'dan inince daha farklı özelliklere sahip oluyor. Scar'layken daha farklı özelliklere sahip oluyor. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi iki can barınız var. Bu kahverengi olan can barı bittiği zaman altınızdaki binek gidiyor ve sizin sadece Q yeteneğiniz farklılaşıyor. Hemen onu da gösteriyorum. Evet arkadaşlar, attan indiğiniz zamanki Q'nuz şudur. Bak şu. Hafifçe geri çekilir ve adama hasar vurur. Ve küçücük küçük duvarlardan geçebilir mesela bu gibi. Şu şekil. Evet, kalın duvarlardan geçmekte sıkıntı çeker ve şuradan da geçebilirsiniz. Şuradan şuraya geldiğiniz zaman Q'yu arkaya doğru koyduğunuz zaman buradan da geçebilirsiniz. Ama buradan o tarafa geçmek biraz daha zordur. Şöyle açıklayayım size. Buradan buraya geçerken bakın sıkıntı çekti, gördünüz mü? Bak koydum, geçmiyor. Bunun çok şey bir tarafı var. Şu Gromp'u birazcık şuraya çekeceğim. Tamam. Geldim buraya. Bakın tam şuradan şöyle bir yerden vurduğunuz zaman geçmiyor buradan. Şöyle şuradan geçebilirsiniz. Şöyle geçebilirsiniz. Veya tam tersi şuradan geçebilirsiniz. Şöyle geçebiliyorsunuz. Şuradan geçer. Zaten bu duvarları göz kararı bir şekilde belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kalın duvarlardan geçmiyor. Ama biraz daha ince duvarlardan geçiyor. Mesela buradan geçiyor. Şu şekilde veya buradan geçiyor. Şu şekilde. Ee, şuradan geçiyor. Sonra başka gösterdiğim yer şuradan geçiyor. C T R L S yapalım. Buradan geçiyor. Genel olarak böyle Q yeteneği arkadaşlar. Ve Q yeteneğinin şöyle bir özelliği var. Şuraya bir tane hemen şampiyon çıkaralım. Bakın arkadaşlar, şu anda beş yükümüz var cesaret barı. Bu cesaret barını açıklayacağım. Ondan önce size Q yeteneğinin kaç verdiğini göstereceğim. Uzaktan bir şekilde bu Q'yu atarsanız size yirmi veriyor. Az önce beş cesaret barımız vardı, şimdi yirmi beş oldu. Ama eğer ki bu rakibin dibine girerseniz ve dibinden hepsini yedirirseniz yirmi beş veriyor. Bu yandan güzel bir yetenek, yani olabildiğince yakından vurmaya çalışın bunu. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Birazdan açıklayacağım. Önce pasifini tam olarak bir anlatmak istiyorum.
Görür o, bak görürsün. Şu sinsi hayınları kuşkuya çevirince kuyruğunu ısıtırıp gelecek.
Şimdi Kled'in atı yokken, Kled'in atı yokken yani dünyanın en yavaş şampiyonu, iki yüz seksen beş hareket hızımız var bakın. Yani en yavaş karakter. Bunun sebebi de şu. Hedef var orada. Ona doğru koşarken hızım artıyor.
Dinlediğinizi biliyorum beyin sarsarları.
Bunun sebebi de e, Kled'in asla geri vites yapmasını istemediklerinden dolayı böyle bir şey yapmışlar diye düşünüyorum.
Beni mi yiyorsunuz siz?
Yani ne kadar fazla savaşırsınız o kadar fazla sizin için karlı duruma geçebiliyorsunuz. Bu yüzden kaçmak yerine her zaman savaşmayı tercih etmelisiniz gibi bir mentalite var bu Kled'de. O yüzden genelde savaşarak durumları tersine çevirip bir anda outplay edebiliyorsunuz adamları. Ve bu az önce yirmi beş yükten bahsetmiştim ya. Atınıza geri binebilmeniz için yapmanız gereken şeyi anlatıyorum size. Şimdi şu anda sıfır pasifimiz var. Ama bu arada e, bekleme süresi var pasifimizin.
Kimse bana eli veremez.
Öyle her ya sürekli inip inip bir binemiyoruz. Ve böyle bir şey olsa zaten en güçlü şampiyon olurdu. Zaten en güçlü şampiyon ama yani en güçlülerin en güçlüsü olurdu. Şimdi size şunu anlatacağım arkadaşlar. Q'muzu yakından vuruyoruz. Çünkü sebebi şu. Biz atta değilken şampiyona vuruşlarımız bize on beş cesaret barı getiriyor. Cesaret barı bu arada ne işe yarıyor? Siz cesaret barınız attan indiğinizde sıfır olur. Ata binmek için bunu yüze ulaştırmanız gerekir ve toplayabileceğiniz yükler vardır. Bunlar nedir? Şampiyona düz vuruş on beş yük getirir. Şampiyona Q vuruşu yirmi yük getirir. Eğer dibinden atıp hepsini yedirir, yedirirseniz yirmi beş yük getirir. Ş-, e, Minyona son vuruş dört verir. Kuleye vuruş beş verir. Barona, ejdere, alamete vuruş, vuruşunuz beş verir arkadaşlar. Şimdi size bir tane level atlatacağım kendimi. Seviye atlat. Şimdi W'nuzu anlatıyorum arkadaşlar. W'nuz zaten e, binekteyken de yerdeyken de aynıdır. Bu değişmez asla. W'nuz pasif bir yetenektir. Herhangi bir şekilde basamazsınız. Bakın şu an W'ye basıyorum veya buradan basayım görün. Bak şu an basıyorum W'ye, çalışmıyor. Çünkü bunun sebebi W kendi kendine çalışan bir yetenektir. W'yu herhangi bir şeye vurduğunuz zaman aktifleşir. Aslında pasif bir yetenektir ama aktifi de birisine bu vurduğunuz zaman çalışır. Toplamda dört vuruş yapar. Dördüncü vuruşunuz çok daha fazla vurur. Bunun sebebi de azami cana oranla vurur. Şimdi bizim Kled'de atımız yokken yapmamız gereken şey şudur. Adama zaten önceden Q Q atarız. Tutturabilirsek güzel olur. Sıfır yüklü adama girmeyiz. Uzaktan Q tutturmaya çalışırız. Bakın yirmi yük geldi. Şimdi hesabını yapalım. W ile dört tane vurduğumuzda bize toplam on beş, on beş, on beş, altmış yük gelecek. altmış yük artı yirmi yük etti sana seksen yük. Zaten Q'yu bir daha attığımızda direkt atabilmiş oluyoruz. Göstereyim size şöyle. Bekleme süresini kapatıyorum. Bak bir, iki, üç, dört Q. Ata bindi. Bunu sıfır yükteyken nasıl yapıyoruz onu gösteriyorum hemen. Arkadaşlar Kled'de sıfır yükken girmek istiyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Adam çok hareketlidir ve Q tutturmanız zordur. Adama giriyorsunuz. bir, iki, üç, dört Q.
Düz vuruş, bindiniz. Budur. Bu arada bitkinlik almamızın sebebini de açıklayacağım. Binekteyken Q yeteneğimi hızlıca anlatayım. Pasifim daha bitmedi bu arada. Pasifimin anlat, an, pasifimi anlatmaya devam edeceğim. Çünkü daha bir sürü özelliği var alt tarafta gördüğünüz üzere. Şimdi bitkinlik almamın sebebi şu. Kled at, atında değilken çok savunmasız bir haldedir. Bunun için ya bit, e, bitkinlik alınır ya da bariyer alınır. Ama ben oyun sonuna kalır diye hani sadece kendime yarasın değil, ben kendi koridorumu kazandıktan sonra bitkinlikle beraber oyun sonunda da bitkinliğe benim ihtiyacım kalmıyor bineğe binmem için. Zaten çok güçlü bir durumda oluyorum kendi koridorumu kazandığım için ve oyun sonunda da işte Zed'dir, işte burst hasarı çıkarabilen e, Kha'Zix'tir. Herhangi bir şekilde kendi A D C'me bir saldırı olduğu zaman karşı rakibe basıyorum ve takıma da etkili olmuş oluyor. Yani teleport kadar iş yapabilen bir spell'dir bitkinlik. Şimdi binekteyken Q yeteneğimiz şudur arkadaşlar. Bu da ayrı, ayrıca bir pasif yani atınıza bindiğinizde şudur. Bunu atarsınız. Bir buçuk saniye sonra bu kendine çeker ve üstünde ağır yara açar bunun. Bakın canı yenilenmiyor, şimdi yenilendi. Gördünüz onu. Ya aslında o canı yenilenmemesi o farklı bir olay da. Yani yüzde altmış olarak ağır yara açar ve bu beş saniye sürer arkadaşlar. Bakayım hemen. beş saniyeliğine yüzde altmış ağır yara etkisi uygular. Kled'in bineksiz halindeyken vurduğu hasarın yüzde seksenini vurur. Yani yüzde yirmi az hasar vurursunuz. O yüzden binekte değilken hasar vurmayı değil, bineğe binmeye çalışın. Yani işte binekten inince daha çok hasar vuruyor gibi bir şey yok. Aksine binekten inince daha az hasar vuruyor. Bunu şey olarak düşünebilirsiniz. O zaman ben binekteyken W'mun hepsini adama yedirirsem ve Q'mu yedirirsem daha fazla hasar vururum diye düşünmeyin. W'nuzu binekten inmeye saklayın. Çünkü eğer W'nuzu kullanıp binekten inerseniz hızlı bir şekilde bineğe tekrar binemezsiniz ve ölürsünüz. Bunu kesinlikle yapmayın. Zaten bunu yapmanız ve yapmamanız gereken yerleri belirli matchup'larda ben söylüyorum. Tamam, sırada E yeteneğine geçeceğim. Bu arada bine pasifini hemen hızlıca bir tekrar edeyim. Binekte değilken Q yeteneğini anlattım. Binekte değilken yavaş koştuğunu ama rakiplere doğru hızlı koştuğunu anlattım. Binekte değilken yüzde seksen az hasar vurduğunu söyledim. Ve pasifimizi yüze, yüze getirdiğinde, yüze getirdiğimizde Skarl'ın yarı canda geldiğini şu an söyledim. Q yeteneğinin ikisini de anlattım. Diğer yetenekler hep aynı arkadaşlar ve bu arada Kled'de değil, e, Kled'in atı altında yokken sadece Q ve W yeteneğiniz olur. E ve ulti kullanamazsınız. Bunu unutmayın. E ve ulti olmaz. Sırada E yeteneği var. E yeteneğini anlatacağım size. Arkadaşlar E yeteneği şöyle bir yetenektir. Çok fazla hasar vurmaz. Bakalım hasarına bakalım. Bak bir düz vuruşumuzun hasarına bak. seksen dokuz vurduk. Bir de şuna bak, kırk sekiz hasar vurduk. Q'nun hasarı kaçmış? kırk beş ama bu çekince seksen dokuz vuruyor ve ağır yara etkisi uyguluyor. Üstüne bir de yavaşlatıyor. Yani bulunmaz bir nimet yani solo için. E yeteneğinin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Uzaktayken combo yapabilirsiniz. Şöyle yaklaşabilirsiniz. E, veya şöyle anlatayım size. E yeteneğini adamın üstünden geçirdiğiniz zaman, bekleme süresini kapattım şu anda. E yeteneğini adamın üstünden geçirdiğiniz zaman bir daha E basabiliyorsunuz. Şu an gösteremedim size. Bir daha gösteriyorum. Çok fazla uzaklaşırsanız basamazsınız ama. Bastınız, bir daha basabiliyorsunuz. Bunun nasıl bir güzel özelliği var? Şöyle anlatayım size arkadaşlar. Hemen şöyle alametin yanına gidelim.
Bakın şimdi ben şuraya bir tane şey çıkartacağım. Rakip çıkartacağım. Bakın rakip burada. Diyelim ki bu bir A D C olsun. Ben bu A D C'yi burada yakaladım. Üzerine ben bunun E bıraktım. Adam buraya sıçrattı. E ile geri geldim yanına. Yani sıçrayı benim attığımı değil de adamın attığını düşün. Yani aramızda bir duvar bıraktı diyelim. Ben eğer adamın üstüne E yeteneğini koyarsam ve adam kendi sıçrasını atarsa ben de ona E ile birlikte yanına gidebiliyorum. Bu çok güzel bir özellik.
Çok sus eğilmek için kuruldu.
Bunu zaten matchup'larda sık sık yapıyorum. Size şimdi bahsetmek istediğim bir combo daha var. Kled'de yapmayı sevdiğim. Sıçra E Q kombosu. Arkadaşlar bakın şimdi. Şuraya bir tane rakip çıkartayım. Şurada bir rakip var. Diyelim ki bu A D C. Hani biz ondan uzağız ama kesemeyeceğiz zannediyor. Çünkü E yeteneğimizde bu kadar gelebiliriz. Adamın da zaten eli armut toplamıyor. Geriye kaçar. Ama genelde rakipler şu komboya tepki veremez. Sıçra E Q kombosu çok güzeldir. Eğer rakip ya buradaysanız sıçraya yaparsanız adam sıçra atsa bile tekrar üstüne gidebilirsiniz.
Çatın başımın üstündeki gökyüzü.
Eğer adamın sıçrasının olmadığını biliyorsanız E'yi üzerinden geçirmesi, geçirmenize çalışmaya gerek yok. Sıçra yaptınız, E yaptınız, Q yaptınız. Böyle de yakayabilirsiniz. Zaten sonra tüm hasarı boşaltırsınız.
Seni geberene kadar
Zaten onu yakaladıktan sonra adam geri dönüp de size şey yapmaz. Vurmaya çalışmaz. Çünkü o sırada arkanızdan takım geliyordur. Şimdi hemen ulti yeteneğini de anlatıp güzel bir maç oynadıktan sonra bu videoyu sizle paylaşmayı düşünüyorum. Ulti yeteneğini anlatıyorum. Arkadaşlar Kled öyle bir char'dır ki eğer takımınızda bir Kled varsa veya siz Kled oynuyorsanız takım savaşını kesinlikle ve kesinlikle sizin başlatmanız gerekir.
Ne yüzüyorduk bu zibidiler ki?
Yani ister takımda Amumu olsun, ister takımda Zeko olsun, yani böyle ultisiyle güzel savaş başlatabilenlerden en iyisi bence bencesi değil bu Kled'tir. Yani genel geçer bir kuraldır. Diyelim ki ejder savaşı olacak, tamam mı?
Bildiğim çok şey yok.
Rakip e, gör şeyiniz var burada, ward'ınız var ve rakipleri görüyorsunuz.
Bir şu koca gökyüzü, bir de şu şaşkın kertenkele.
Baktınız beş kişi, beş kişisiniz ve onlardan üstünsünüz. Direkt ultinizi şuraya çakıyorsunuz. Bu arada ulti iptal edilemiyor ve burada giderken ilk gördüğü hedefe uçar. Şöyle anlatayım size. Şöyle bir tane rakip çıkartalım. Ultisinin iki tane güzel özelliği var arkadaşlar.
Arkamda yel, suratımda düşmanın kanı olunca değmeyin keyfime.
Birinci güzel özelliği, ne kadar uzağa atarsanız o kadar fazla kalkan geliyor size. İkinci özelliği ise engellenemez olması. Diyelim ki siz soloda e, Kled oynuyorsunuz ve karşı jungle'da Amumu var ve üstüne e, Sion var. Diyelim ki bunlar ikisi de size birden ultisiyle girecek, tamam mı? Biri size ultisiyle girmeyi düşündüğü zaman ya siz bunu hissettiniz. Diyelim ki Sion buradan başladı koşmaya. Abi bas, tam size gelirken basın ultinizi, havaya falan zıplamıyorsunuz. Stun yemiyorsunuz. Hiçbir şey yemiyorsunuz. Ve bir güzel özelliği de ultisinin. Diyelim ki şurada Ezreal var, tamam mı? Burada Ezreal var. Ben ultiyi buraya bastığım zaman Ezreal S, yani şöyle şu anda şu anda yani o ok işareti çıktıktan sonra, yani ben onu tuttuktan sonra, yani onu işaretleyip onun üstüne doğru gittim, gitmeye başladıktan sonra E yeteneğini, sıçra yeteneğini kullanırsa kullansın.
Arazimde gözü olmayan mı var? Hele şu işi saklayalım, gerisine bakarız.
Ben onu buradan base'e kadar takip edebilirim. Çünkü ultisi öyle yani, anladın mı? Eğer böyle bir Kled varsa karşıda, bak Kled'e Kled'e karşı yapılması gerekeni de söylüyorum. Eğer tank oynuyorsanız veya takımınızda tank varsa Kled ultisini başlattığı zaman bir ses gelir. Bak bir daha başlatıyorum, o ses gelecek.
Dı dı dın dın dı dın diye bir ses geliyor. Bu sesi duyduğunuzda Kled ultisini başlatmış demektir. Bu sesi rakip de duyabiliyor bu arada. Rakip duyabildiği için karşı rakibin oyuncusu kendi kendisine demesi lazım ki lan Kled ultisini açtı, ben tankımı öne geçeyim, beni işaretlesin, sonra ben geri çıkabilirim. Eğer Kled A D C'yi işte midde Syndra varsa, Diana varsa seçerse onun işi zaten iptal oluyor arkadaşlar. İşte Heimerdinger, işte sonra Kırılgan böyle şampiyonları tutarsa biter onun oyunu e, takım savaşında. O yüzden tankın öne geçmesi lazımdır.
Ne olmuş? Belki kavga çıkarmak istiyorsun.
Ultisinin başka bir özelliği de siz ultiyi kullandığınız zaman rakip ya yanınızdaki takım arkadaşları hızlanır, bakın şurada. Ve gerçekten Kled kadar hızlanır. Yani Kled'i Kled'in yanında koşmaya başlarlar ama onlar birisine uçmaz. Genel olarak yetenekleri böyle. Size hemen eşya kompumdan bahsedeyim. Ben genel olarak kararma tercih ediyorum. Yakında Gün Ateşi Kalkanı'yla da bir Korean build'i çekeceğim zaten. Kararmayı alıyorum. Kararmayı almamın sebebi hem lifesteal veriyor, hem çok güzel e, zırh deşme kazandırıyor. Hem de benim en sevdiğim özelliği bana ufak bir kalkan veriyor. Bu kalkanın e, güzelliği de şurada arkadaşlar. Kled bildiğiniz gibi atından indiği zaman çok savunmasız ve o kararmanın pasifi olduğu zaman rakibe gidip bir iki düz vuruş yapsam da yani W'yu iki kere kullanmış oluyorum ve pasif yine geliyor.
Darılmaca yok. Önce seni benzeteceğim, sonra da eşyalarına konacağım.
Veya Q W yaptığım zaman bana e, kalkan geliyor ve o kalkan sayesinde atıma binme şansı yakalıyorum ben.
Kavgayı azaltacakmam lazım.
Bu yüzden kalkanı sayesinde kararma Kled'e çok güzel gidiyor. Ondan sonraki eşyaları e, ayakkabıyı bitiriyorum. Eğer karşıda çok fazla C C ve e, A P şampiyonu varsa Merkür'ün adımları çok ağır, işte Yasuo'dur, işte e, Zed'dir, bilmem nedir, on, Cart'tır, Curt'tur varsa A P şeklinde çelik kaplamalı çizme e, ve karşıya göre de itemlerimi alıyorum. Karşıya göre mesela atıyorum karşımızda Mundo var. E, hemen şey alırım. Cellad'ın çağrısı. Cellad'ın çağrısını alırım. Eğer karşımda Yasuo varsa Cellad'ın çağrısına gitmem, direkt dikenli yelik alırım. Bildiğiniz gibi onun üzerinde de ağır yara var. Ve eğer kendi hasarımdan düşmesini istemiyorsam direkt hasar giderim. Yani hasar giderim derken Tiamat giderim. Koridor ittirebilme kapasitesi çok yüksek olduğu için. Duruma göre Vahşi Hidra, duruma göre e, Haşmetli Hidra alırım. Haşmetli Hidraları, Hidra'yı biraz daha cana ihtiyacım olduğu zaman diğer Hidra'yı da, yani Vahşi Hydra'yı da koridoru ittirebilmek için ve can çalmamın daha çok olmasını istediğim için, yani rakip temelen Cellad'ın çağrısı almamıştır. Rakip ya bizim takımda çok fazla can çalan veya can yenileyen olmadığı için Vahşi Hidra'yı alırım, can çalmam çoğalır ve onlar da buna karşılık verebilir, verebilmesi güzel bir şey çünkü boşa hal, ar, ya benim için altın harcamış oluyorlar. Daha önce kana, kan içen de denedim ama bence kararma daha güzel oluyor. Ya verdiği kalkandan ötürü. Ondan sonra eğer karşıda çok fazla burst hasar varsa ilk önce Sterak değil, ilk önce ölümün dansı. Bakın ölümün dansını ve Sterak'ı Sterak, Sterak'ın güvencesi değil mi? Aynen, Sterak'ın güvencesini Kled çok sever. Çünkü burst hasarı inanılmaz, inanılmaz bir şekilde engeller. Ölümün dansında bildiğiniz gibi şöyle bir pasif var. Size verilen hasarın, yani anlık olarak mesela Veigar ultisi geldi değil mi? Veigar ultisinin üçte bir, bir hasarını alırsınız ve üçte iki hasarını üç saniye aralıklarla yavaş yavaş size değer o. Mesela ölümün dansı alanlar şu durumu yaşamıştır. Bir savaşa girmiştir ve canı az kalmıştır. Base'e basmıştır, base'i bozulmuştur. Base'e basmıştır, base'i bozulmuştur. O ölümün dansının pasifinden dolayı bozuluyor arkadaşlar. Şimdi yetenekleri anlattığıma göre güzel güzel bir maç oynadıktan sonra size e, bu videoyu açacağım. Maçta yenilsem de yenil, yenilmesem de önemli değil. Önemli olan ben size Kled'i anlatacağım. Karşıma ne geldiği de önemli değil. Zaten gelen şampiyonları ayrı video olarak çekiyorum. Kanalıma yüklüyorum. Oradan matchup'ları takip edebilirsiniz. Size hızlıca güzel bir maç oynayacağım. Hızlıca maça geçelim. Karşımda Nasus var. Nasus'a karşı birazcık nasıl oynamanız gerektiğini anlatacağım. Ama size Nasus'a karşı oynamanız gerektiğinden daha çok genel oyun potansiyelini göstermeye çalışacağım. Genel oyun potansiyeli şudur arkadaşlar. Kled'le yapabileceklerinizin sınırı çok fazla yok. Bunun sebebi ultinizden kaynaklanıyor. Ultiniz, ya kendi lane'inizi zaten kazandıktan sonra ultinizle beraber ya mid'i ya da botu öne geçirebiliyorsunuz ya da ikisini birden öne geçirebiliyorsunuz. Bunu anlatmaya çalışacağım. Karşımızda Nasus var. Nasus'a karşı güçlüyüz. birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve altıncı level'a kadar.
Evet, bana da ruh kuşatmasını hatırlattı. O yüksek surlarda kaç kişi gebermişti.
Eğer Nasus hata yapmazsa beni yenebilir.
Bayağı eğlendiydik.
Ama Nasus hata yaparsa, ki Nasus'u hata yapmadan oynayan çok az kişi var. Nasus illaki hata yapacak. Minyon almak isteyecek. Minyona yaklaşacak. Onu orada yeneceğiz. Genellikle ben Kled'de oynarken bitkinlik kullanırım. Bitkinlik kullanmamın sebebi şudur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi can barımızı iki tane, zaten pasifini biliyorsunuz şu anda. Ben Kled'den indiğim zaman benim Kled'e binebilmem için toplamda dört, beş, bir düz vuruş, bir de Q atmam lazım. Nasus buraya geldi.
Niye bana selam durmuyorlar?
Nasus'un üzerine oynayacağım.
Selam durmaları lazım. Selam durun lan!
E, bitkinliği anlatıyordum. Toplamda altı yedi tane vuruş yapmamız lazım. Zaten onun hesabını anlatma videomda çektim. Detaylı anlatım videosunda çektim. Bakın. Şu an bu bir hata. Hiç gelmemesi lazımdı buraya.
Kımıl kımıl ne oluyor?
Şu an bir tane fazla vurdu benden.
Ben bu da kısa. Eh, sen de geberik.
Arkadaşlar bitkinliğimin sebebi şu. Ben attan indiğim zaman zamana ihtiyacım olacak binmek için. Ve bu zamanı bana ya bariyer ya da şey sağlıyor zaten.
Önleyici misilleme saldırısını kendin istedin.
Ah be, zafer rününden canım gelseydi ölmeyecektim. Ama zafer rünümden canım gelmediği için, yani daha hızlı bir şekilde öldüğüm için öldüm. Q'nuzla da uzaktaki minyonları alabilirsiniz arkadaşlar.
Fazla laf etmesini akıtayım mı?
Şurayı ittireceğim hızlıca. Tamam, burayı güzelce ittirdik. Şurayı da hızlıca alsın artık.
Burada kuleden o hasarı yememem lazımdı.
Çizgiye gelince tabanları yağlamak yok.
Güzel hasar vurdu. Gerçekten güzel hasar vurdu ama ben şu an gelirse onu keserim. Oh, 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 oh. Yok aga yok ya, ben gerçekten kötü oynadım burada. Hiç tahmin edememiştim. Ö ya erken bir şekilde bana gank atacağını tahmin edememiştim. Ya ben bu kuleden hit yemeyi sürekli yapıyorum. Çocuk benden önce altı level olacak. Fiddlesticks'i mid'de gördüm. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Ama şu an bana geliyor olabilir. Bir tane totemimi atıp geleceğim hızlıca. O minyon kaçtı. Hiç problem değil.
Ciğersiz ördekler. Ayaklarına gitmeden gebermiyorlar.
Tamam. Şu an alt tarafa doğru gidiyor Fiddlesticks. Gördüm. Ama bu lane'in burada kalması benim için hiç hoş değil. Şu adama birazcık vuracağım. Ama hemen geri çıkacağım. Bitkinliğim de yok çünkü. Bu çocuk... Tamam, ölmedik, ölmedik, ölmedik. E yeteneğini atarsa ölürüz ama şu anda benim ata binmem gerekiyor. Bir anda üstüne koşturup...
Bu dostlama kuleye mi dalayım?
Ama hiç canım yok ki. Tamam.
Ya ben bu kertenkeleyi çok seviyorum.
Bu çocuk şu anda öldü. Bu şekilde hatalarını değerlendiriyorsunuz arkadaşlar.
Arazime dalarsa başına gelecekleri de
Dediğim gibi ben orada ona o Q'yu atıp ata bindim ya. Direkt üzerine gittim.
seni aklımın oyunu olmadığına pişman edeceğim.
Hem bir e, attan inme sürem var. O süre boyunca bana hasar vuramıyor. Hem de ya kendi gücümün farkındayım. Nasıl kesebileceğimin farkındayım. Bu yüzden üstüne gidiyorum. Siz de bunları videoları izleye izleye, oynaya oynaya, Kled'i oynaya oynaya, deneyim kazana kazana öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi base atacağım. Ultim geldi. Koridorumu, koridorum slow bir şekilde ona ittirecek zaten. E, Nasus koridorunu ittirmeden farm yapmak isteyecektir. Ben hızlıca bota ya da solo tapa şey e, mid'e gank'imi atacağım.
Tam vaktinde.
İlk önce şuradan çelik kaplamalı çizmemi aldım. Mid'e bakıyorum. Bu çocuğun ultisi var. Her türlü benden kaçar. O yüzden bota gidiyorum. Beni bekle, beni bekle, beni bekle. İnşallah beni bekler orada o çocuk. Aynen, beklemek zorunda çünkü ittiremiyor bizim takım şu anda.
Sevdiğim çok şey yok. Bir şu koca gökyüzü, bir de şu şaşkın kertenkele.
Orada her türlü benim killim var şu anda. Kayn benle gel, Kayn benle gel. Kayn gelsene, Kayn gel. Güzel, gayet güzel. Şuna da bitkinliğimizi koyalım da kimse ölmesin.
Oyun anasını demese bile.
Tamam. Bir anda dört kişi olduk. Bakın arkadaşlar. Kled'in gücü budur. Birazdan onu da keseceğiz. Nasıl keseceğimizi size şimdi gösteriyorum. Bakın Q'mla duvardan geçtim.
Bu dünya zalim dünya.
Bu arada Q ile duvarlardan geçebiliyorsunuz.
Ya sen de zalim olacaksın ya da
Tamam, hiç sıkıntı yok. Ben şuradan bir tane plate alayım. Hemen şurada base'imizi atacağım. Ama ben gelmeden ona zaten girerseniz ölürsünüz. Benim sıçram da vardı. Oradan çıkabilirdim. Kayn bir tık hata yaptı. Ama hemen şimdi base'imi atıp hemen soloya koşmaya başlıyorum. Çünkü bu çocuk e, bayağı farmladı orada. Bakalım kaç farm olmuş hızlıca. yüz yirmi üç stack olmuş. iki yüz elliyi geçmeden hala kesebiliriz bu çocuğu. Bu ganklerin tek sıkıntısı arkadaşlar, hem farmdan hem X P'den çok fazla geri kalabiliyorsunuz. Bunu çok fazla öne geçerseniz yapın. Ben şu anda yapmamam gereken bir zamanda yaptım. Bakın kule altına yığdı benim minyonlarımı. Benim minyonlarımı öldürttürüyor. sekiz level oldu, bana bir seviye fark attı şu anda.
elinde silah olmayanın ağzından çıkana bakılmaz.
Ama ben bu çocuğu keser miyim ona bakıyorum.
Gel, kıpraşma.
Sıçram var benim. Sıçramı kullanırım. Eğer herhangi bir sıkıntı yapar, yaparsa. Vampir asamda olduğundan dolayı arkadaşlar şu anda güzel bir şekilde can çalıyorum.
İçinden güldüğünü biliyorum lan.
Şu an muhtemelen teleport attı oraya. Ay teleport demişim. Totem attı. Aynen, şu anda muhtemelen bana gelecekler. Ben bir tık şöyle geride duracağım. Bakıyorum bir yandan da mid'e bakıyorum.
Ben takım olmadan da takım savaşı başlatabilirim.
Ama şunu almak istiyorum. Alamadım.
Bir rakip katledildi.
Geldi çocuk.
İkide iki.
Fiddlesticks'i görmeden çıkmak istemiyorum. Çünkü alamet tamam. Mid de Fiddlesticks.
Bir rakip katledildi.
Hemen şu üstüne oynayalım çocuğun. Arkadaşlar bu çocuk öldü. Ultisi muhtemelen yoktu. Çünkü muhtemelen değil yoktu. Çünkü az önce açmıştı.
Gerçekten.
Benim şu anda mid'e gitmeme gerek yok. Kayn orada zaten. Kayn o durumu halleder bence.
Tez davran.
Aynen dediğim gibi ışınlarını kullandı. Bir tane daha alırım.
Zekam siktim.
Gelirsen keserim ki ben seni.
Yüreğim de mangal gibi ama bomboş kertenkelemin midesi.
Nasus. E bir daha öldü Nasus. Nasus bir daha öldü. Çok güzel oldu arkadaşlar. Sebebi de şu anda hem teleportu yok, hem bir daha öldü.
Ben sana demedim.
Ve Kayn muhtemelen burada durursa onu bir daha kese, keseriz.
Sen bana güleceğine hepsine mezar ara.
Ya Nasus'un olabildiğince lane'de farm almaması gerekiyor. Bunu da sağlayan güzel karakterlerden birisi Kled arkadaşlar. Sebebi de ya çok agresif oynandığı zaman çok güçlü olabiliyor bu şampiyon. Şu anda şey burada ama.
Senin gibi hamam böceklerinin üstünde tepinmek icap eder.
Böyle de kesebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda bitkinliğim var. Nasus gelirse bir tur daha kesebiliriz aslında. Ama bitkinliğim şu an herhangi bir işe yaramayacak. Çünkü on bir saniye var benim. Güzel güzel. Bayağı dövdük. Ben birazdan o çocuğu keseceğim bu arada. Pasifim de geldi benim şu an. Güzel. Çocuğa da bir tane vurduk. Gidelim şöyle. Birazcık korkutalım. Birazcık kuleye vuralım.
Kafamın tasını attırma.
Bu arada arkadaşlar düz vuruş Q yaparsanız kesebilirsiniz. Girme sakın. Girme sakın. Ben zaten onu keseceğim. Ya girme sakın. Girme sakın. Bak işte girme dedim, girdin.
Kimse Kled'in eline su dökemez. Çelik gibi sinirlerim, mangal gibi yüreğim var.
Ya ben zaten onu keseceğim.
Ya. Kes zırlamayı.
Ölmem çok güzel. Kayn orada girmesen alırdık.
Girmene azıcık fazla mı tepki verdim acaba?
Ultisi olsa da alırdım. Şu anda Fiddlesticks gelmezse ölmem. Base'imizi atacağım. Arkadaşlar Nasus'u beş kere kestik. Ee, size artık daha çok e, oyunun bu kısımlarını keseceğim. Daha çok ultilerinizi nasıl kullanmanız gerektiğini göstereceğim. Yapabilirsem sıçra E Q kombosunu göstermeye çalışacağım. Devam edelim arkadaşlar. Güzel bir matchup'tı. Eğlendim. Anlatırken çok eğlendim. Siz de inşallah izlerken eğlenmişsinizdir. Kanalımı takip etmeyi, kanalıma takip etmeyi değil, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.